Ya ambulans için aradım az önce de, çocuk ölüyor diye, hala on dakika oldu, ambulans yok Merter'e gelen. Ya beyefendi, ben az önce de aradım. Merter Emek Sokak.
Olay başlandığı zaman bir anda bıçaklama olayı saniyelik oldu. E, zaten saniyelik olduğu için e, biz herhalde dedik ki bacağından yaralama olayı olmuş. Halbuki meğerse göğüs kafesinden vurulmuş. Göğüs kafesinden vurulduğu için de hani e, arkadaş hemen derhal burada e, bazı arkadaşlarımız müdahale etti. Tampon yapmaya çalıştılar. Tabii kan olayı e, herhalde derin olduğundan dolayı, bıçaklama olayı derin olduğundan dolayı kanı durduramadık. Ne kadar da çok uğraştık. Bütün arkadaşlarımız, yani burada mahalledeki olan arkadaşlar, herkes müdahale etmeye çalıştı. E, defalarca ambulansı da aradık. O gün e, zannedersem ambulansla alakalı çok büyük sıkıntı yaşadık. Çünkü ambulans da çok geç geldi. E, Güngören'de ambulans gelmediği için Bayrampaşa'da ambulans geldi. Bundan dolayı da yaklaşık bir kırk kırk beş dakikada ambulans beklendi. Hani e, adi bir vaka olduğu için müdahale de edemiyorsun. Çocuğu hastaneye de götüremiyorsun. E, bundan dolayı da uzun bir süreç oldu ama buradaki arkadaşlar herkes müdahale etti. Yani yeter ki herhangi bir olay yaşanmasın, çocuğa herhangi bir şey olmasın. Çok uğraştık e, ama maalesef kurtaramadık. Yani buradaki olan arkadaşlarımız da, herkes, mahalledeki kardeşlerimiz de herkes geldi, müdahale etti. Tampon yapmaya çalıştı ama maalesef kanı çok durduramadık. Çünkü yarası derindi. En son işte ameliyata alınmıştı. Ameliyattan sonra da vefat etmişti. Dışarıda arkadaşlar daha önce herhalde bir sözlü tartışması olmuş. Bundan dolayı da arkadaşlar göz göze gelmişler. Olay kapı dışında olan bir bıçaklama olayıdır. Yani bizimle alakalı olan herhangi bir konu değil. Emniyetteki arkadaşlar da e, konuyla alakalı zaten kamera kayıtlarını aldılar. Emniyette de mevcut bu konular. E, yani vefat eden kardeşimize de ben Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabır diliyorum.
Acı bir olay. E, bizim için de çok üzücü. Ben şahsım olarak kendim de çok üzüldüm. E, yani durumda hiç olmayan bir bir şeyden dolayı, yani ortada sen yan baktın diye bir olay gerçekleşmiş. Bundan dolayı da bir bıçaklama olayı olmuş. E, yani on dört on beş yaşındaki çocukların kendi arasındaki çıkan tartışmadan dolayı e, hiç yok yere bir ölüm gerçekleşti. Bu da tabii mahallemiz için, bizler için, ailesi için üzücü bir olay. Bundan dolayı da çok üzgünüm. Ben yirmi yıldır buradayım. Şimdiye kadar herhangi böyle bir olay yaşamadım. İlk defa böyle bir olayla karşılaşıyorum. Tabii çok üzücü. Kendim şahsım için de ben de çok üzüldüm. Tekrar ben ailesine sabır diliyorum. Kendisine de Allah rahmet diliyorum yani.